Yarın uçuyoruz kısmet olursa. Fabrikam, her şeyim sana emanet oğlum.
Gözünüz arkada kalmasın Rasim Bey. Ben her işin altından kalkarım. Vekaletnameyi hazırladınız değil mi?
İmzaladım bile. Bütün haklarımı da kullanabileceğini ilave ettirdim. İstersen beni sıfıra düşürebilirsin. Hı?
Aman efendim, sizin bu itimadınıza layık olabilmek için canımı bile feda ederim.
Bilmez miyim? Şaka yaptım zaten. Asil bir ailenin çocuğusun evladım. Senden kötülük gelir mi hiç? Ayrıca açık çekleri imzalayıp kasaya bıraktım.
Sizin paranız, her şeyiniz benim için kutsal bir emanettir efendim. Dönüşünüzü sabırsızlıkla bekleyeceğim.
Ben de seyahatte Nevin'i ikna ederim. Olmazsa zorla evlendiririm seninle. Hadi şimdi biraz Nevin'le meşgul ol.
Hesap durumunu, ödenecek bonoların dökümünü çıkart.
Ödenecek bonoların listesi hazır efendim.
O bonolar ödenmeyecek.
Anlayamadım efendim. Bonolar ödenmezse Rasim Bey mahvolur.
Sana ne diyorsam onu yap. Maaşına zam düşünüyordum. Yoksa başka birini mi bulayım, hı?
Emrinizdeyim efendim.
Aferin. Şu kalkacak, benim adım yazılacak. Şu resim de buradan çıkacak.
Anladım efendim.
Rasim Bey'in borçları beni ilgilendirmez. Bu fabrikayla hiçbir ilgisi kalmadı artık. Evinin satılması da umurumda değil. Hayır. Hayır, hiçbir şey yapamam Rasim Bey için. Güle güle. Oo, hoş geldiniz Rasim Bey.
Hoş bulduk sayılmaz Hamdi. Eve döndüğümde bir takım icra kağıtları buldum.
O sizin özel meseleniz. Maalesef iflas etmiş durumdasınız. Sizi kurtarabilmek için çok çalıştım.
Ben kendimi kurtarmasını bilirim. Çabuk bana kasa durumunu çıkartın. Birikmiş borçları derhal tasfiye edin. Sana söyledim, harekete geç hadi.
Boşuna yorulmayın, o artık benden emir alıyor.
Ne demek oluyor bu?
Çünkü artık patron benim Rasim Bey. Şahsi servetimle borçlarınıza karşılık hisse senetlerinizi satın aldım.
İç yüzünü ortaya koydun Hamdi, her şeyi anladım şimdi. Bari evimin satılmasına engel ol.
Ben sağlam bir tüccarım Rasim Bey. Kârsız işe para yatırmam. Yardımlarıma karşılık kızınızı isterim.
Senden her şey beklenir. Babamı tuzağa düşürmen şaşırtmadı beni.
Tuzak değil bu Nevin Hanım. Sadece ticari bir oyun.
Bu tatsız konuşmaları bırak yavrum, Hamdi Bey senden cevap bekliyor.
Nasıl bir cevap vermemi istersin baba? Hakir gördüğünüz çamaşırcının oğlu sevgisi için, birleşmemiz için para bulmaya çalıştı. Ona hırsız dediniz. Ya bu adam ne baba? Söyleyin ne?
Üzme kendini yavrum. Olan oldu bir kere.
Olan bana oldu anne. Dünyam yıkıldı. Şimdi sen cevap ver baba. Onunla evleneyim mi?
Evet kızım.
Ben de evet diyorum baba. Çünkü artık hiçbir şey tesir edemez bana. Acı veremez.
Teşekkür ederim. En sonunda doğru kararı vereceğini biliyordum. Bu mutlu kararın şerefine bu gece eğlenelim.